Kalede.
Kazıyorlar.
Diyebilirsin ben Dilek Kaya Anavarza'dan Ziya Şimşek. Ee, bin dokuz yüz kırk iki doğumluyum ben. Ee, seksen falan, sekseni geçtik biz. Ama babalarımızla beraber bura bizim yüz elli senelik e, meskanımız. E, yetmiş seksen sene, yetmiş seksen sene babam yaşamış, dedem yaşamış.
Evet, bir asırdan
Onlar bu harbe gitmişler. E, bir daha da ha, bir daha da geri dönmemişler.
dört kuşaktır buradasınız.
Bu kalenin arkasına öbür tarafta da evlerimiz, yani babalarımızın evleri oralarda şöyle ottan yapılmış bir hu.
Peki efendim, bugüne kadar üç kuşaktır buradasınız. Hiç böyle bir şiddetli deprem yaşadınız mı?
Şimdi bu depremi biz burada bu e, üçüncü deprem yaşadığımız. Ben seksen seneden beri bildiğim şey üçüncü deprem. Birincisinde buranın bu şu yaptıkları kapı tekrar yıkıldı bu. Depremde yıkıldı. Daha evveller, daha evvellerdeki depremlerde o Ali Kesiği dedikleri yeri de bu depremde yarılmış iki kaya böyle. Aynı Maraş'ın oradaki yarılık gibi burada öyle yarılmış. Şimdi bu depremde bekliyoruz şimdi evlerimizde çatlak var. Bu yapıyı da yaptılar. Birkaç yerde burada var. İşte korkulu, aha demin gene oldu az evvel. Sallanı tam Mersin'den duyulmuş efendime söyle. O şekilde bekliyor. O binaların e, harçları, içine katılan harçlar, betonlar, efendim o çimentolar ayrı bir şey. Onu gayrı kendiler neden yapmışlarsa şimdiki çimentolar gibi un gibi elenmiyor. Bak fark edersen şu gördüğün kale belki de trilyonlar senelik kale. Onlar o kadar deprem olmuş, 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 olmuş. Gene de ayakta. Yıkılmıyor yani. Kıramazsın bak. Ama şimdiki betonu eline al, hayır. Öyle bekliyor. Ya. Gel sen gitme gel. Vallahi.